Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Hoş geldiniz sevgili basketbol tutkunları. Bugün heyecan dolu bir gün geçirmeye hazır mısınız? NBA ve EuroLeague'de birbirinden çekişmeli karşılaşmalar bizleri bekliyor. Takımlar sahaya çıkmadan önce hangi ekibin galip geleceğine dair tahminlerimizi paylaşmak ve bu heyecan dolu günün başlamasını sabırsızlıkla beklemek için buradayız. Kimin kazanacağına dair fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin ve bu unutulmaz günü birlikte yaşamaya başlayalım. Indiana Pacers karşısında Cleveland Cavaliers. Pacers'ın deneyimli oyuncuları Cavaliers karşısında bir avantaja sahip olabilir. Ancak Cavaliers'ın genç ve dinamik kadrosu sürpriz yapabilir. Benim tercihim maç sonucu 1. Philadelphia karşısında Miami, ev sahibi avantajı ve güçlü kadrosu Heat'i zorlayabilir. Ancak Heat'in sıkı savunması ve hücumdaki yetenekleri maçı kazanmalarını sağlayabilir. Benim tercihim maç sonucu 2. Utah Jazz karşısında Minnesota Timberwolves. Jazz'ın iç saha avantajı ve tecrübeli kadrosu Timberwolves karşısında üstünlük kurabilir. Ancak Timberwolves'un genç yetenekleri sürpriz yapabilir. Benim tercihim ilk yarı sonucu 2. Golden State Warriors karşısında New York Knicks. Warriors'ın hücum gücü ve tecrübeli kadrosu Knicks'i mağlup etmelerini sağlayabilir. Ancak Knicks'in savunma direnci ve mücadeleci oyunu sürpriz bir sonuca neden olabilir. Benim tercihim maç sonucu 1. Los Angeles karşısında Atlanta. Lakers'ın yıldız oyuncularıyla dolu kadrosu Hawks karşısında favori olarak gösteriliyor. Ancak Hawks'ın genç yetenekleri Lakers'a zor anlar yaşatabilir. Benim tercihim ilk periyot sonucu 2. Peristeri karşısında Tenerife. Tenerife'nin deneyimli kadrosu ve EuroLeague tecrübesi deplasmanda galip gelmelerini sağlayabilir. Benim tercihim maç sonucu 2. Karşıyaka karşısında Hapoel Jerusalem, Karşıyaka'nın iç saha avantajı onları maçı kazanmalarına yaklaştırabilir. Benim tercihim maç sonucu 1.
Anadolu Efes karşısında Olympiakos. Efes'in Euroleague'deki güçlü performansı Olympiakos'u mağlup etmelerini sağlayabilir. Benim tercihim maç sonucu 1. Zalgiris Kaunas karşısında Virtus Bologna. Zalgiris'in iç saha avantajı onları galibiyete yaklaştırabilir. Benim tercihim maç sonucu 1. Alba Berlin karşısında Real Madrid. Real Madrid'in geniş rotasyonu ve tecrübeli kadrosu deplasmanda galip gelmelerini sağlayabilir. Benim tercihim ilk periyot sonucu 2. Strasbourg karşısında Tofaş. Strasbourg'un iç saha avantajı onları galibiyete yaklaştırabilir. Benim tercihim maç sonucu 1. Partizan karşısında Baskonya. Partizan'ın taraftar desteği maçın kaderini belirleyebilir. Benim tercihim maç sonucu 1. Fenerbahçe karşısında Barcelona. Fenerbahçe'nin Euroleague'deki güçlü performansı Barcelona'yı mağlup etmelerini sağlayabilir. Benim tercihim maç sonucu 1. Kızıl Yıldız karşısında Panathinaikos. Panathinaikos'un deneyimli kadrosu ve savunma direnci deplasmanda galip gelmelerini sağlayabilir. Benim tercihim maç sonucu 2. Valencia Basket karşısında Bayern Münih. Valencia Basket'in iç saha avantajı onları galibiyete yaklaştırabilir. Benim tercihim maç sonucu 1. Ve bu videonun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır ve tahminlerimiz size faydalı olmuştur. Yarınki maçlar için heyecanla beklemeye devam ediyoruz. Eğer videodan keyif aldıysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümünde görüşlerinizi ve tahminlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Lütfen abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.